Isparta Merkez, Cezaevi arkası, Davraz Mahallesi, Davraz Mahrukatçılar Sitesi, Altın Yapı Market'ten bütün takipçilerimize günaydınlar. 2020 yeni sezon hazırlıklarımız kapsamında daha önceden bağlantısını yapmış olduğumuz ürünler fabrikalardan peyderpey gelmeye devam ediyor. Yeni sezon banyo seramikleri, tuvalet seramikleri, mutfak seramikleri, yeni sezon ürünler, yeni sezon seramikler gelmeye devam ediyor. Yapmış olduğumuz bağlantılar kapsamında hemen hemen bütün fabrikalar ile çalışmamız, anlaşmamız bulunmaktadır. Yeni modeller, yeni ürünler. Kaptanım hoş geldin. Sağ olasın abi. Müsait olduğunuzda yeni sezon ürünlerimizi yerinde incelemek için, yerinde görmek için Davraz Mahrukatçılar sitesi Altın Yapı'ya bekliyoruz. Herkese hayırlı günler dileriz.